Erzin'de 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlama coşkusu. Türk milletinin bağımsızlık mücadelesindeki en büyük dönüm noktalarından biri olan 30 Ağustos Zaferi'nin 103. yıl dönümü, Hatay'ın Erzin ilçesinde düzenlenen tören ve etkinliklerle coşku içinde kutlandı.
Ak Enerji Çok Programlı Anadolu Lisesi Bando takımı rahat. Hazır ol. Bandoyla beraber uygun adım yerinde say marş.
30 Ağustos Büyük Zafer Bayram kutlamaları Erzin'de sabah Cumhuriyet Meydanı'nda atanın manevi huzuruna çelenk sunum töreniyle başladı. Kaymakamlık, Garnizon Komutanlığı ve Belediye Başkanlığı tarafından Atatürk anıtına çelenk sunulmasının ardından saygı duruşunda bulunulup İstiklal Marşı okundu. Bayram kutlaması ve gösteriler. Törenin devamında Kaymakam Onur Özaydın ve Belediye Başkanı Ökkeş Elmasoğlu, meydandaki vatandaşların bayramını kutladı. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı ise kıdemli astsubay gerçekleştirdi.
Anlatsa o günleri, o yerler dinlense de, o ateş hala yanar, koru görünmese de. Genç, yaşlı, kadın, erkek burada değilse de, cephede beraberdik 30 Ağustos günü.
Bu bayrağı çekenler o şanlı gönderine. Bizleri bıraktılar bugün nöbet yerine. Hem tarihin seyrine hem Türk'ün kaderine yeni baştan yön verdik 30 Ağustos günü.
Etkinlikler kapsamında bir öğrenci tarafından okunan şiir duygu dolu anlar yaşatırken, Erzin Ak Enerji Meslek Lisesi öğrencilerinden oluşan bando takımı müzik gösterisi sundu.
Bu yolda herkes bir, ey delikanlı, diriler şerefli, ölüler şanlı, yurt için dövüşen başı dumanlı, her zaman bu şandan o şana gider.
Kutlamalar, resmi araçların geçiş yaptığı kortej töreniyle sona erdi.
İzliyoruz. Geçişini izliyoruz. Erzin Belediye araçlarımızın geçişini izliyoruz.
Zafer Bayramı dolayısıyla düzenlenen program, Erzin halkının Cumhuriyet değerlerine ve Atatürk'ün mirasına olan bağlılığını bir kez daha ortaya koydu.